İçimde bir tren bilmediğim istasyonlara doğru yol aldı. Geride hüzün kaldı. Saatler geceyi tam ortasından bölüyordu. Ve sokak lambalarında kelebekler ölüyordu. Kimseler yoktu. Birkaç sokak kedisi, bir de ben. Hepsi o kadar. Hangi hüznü giysem yakışıyordu. Hepsi de nakış nakış. Desen desen. Ne de olsa kendi göz nurumuzdu. Beraber ölmemiş miydik? Benle sen. Yürüdüm. Küçük adımlarla kocaman yürüdüm. Ruhumda şafağa varma telaşı, yanağımda boncuk boncuk gözyaşı. Biraz ileride bir evden karanlığa inat ışık sızıyordu. Ve bir sarhoş kaldırımda öylece sızıyordu. Umut ve umutsuzluk aynı sokakta. Ben de umutsuzluğa mı yürüyordum acaba? Kayalıkta biter miydi Nilüfer? Tükeniyordu gözlerimdeki fer. Kirpiklerime takılıp takılıp düşüyordu yaşlarım. Ben daha önce de ağladım. Bambaşkaydı bu sefer. İçime hapsettim isyanlarımı. Prangalar vurdum çığlıklarıma. Bir serçe misali çırpındı kalbim. Göğsümü yaracak, uçacak sandım. Ay gökyüzünde misafir. Yıldızlar safir safir. Yalnızlık öyle zordu. Öyle kordu be kafir.